Ne oluyor lan? He? Anasını satayım, bir oyun oynayacağız.
Eminem pieces of advice for the kids.
Money doesn't buy happiness. It buys crazy ass happiness.
Mm. Hit it, hit it, hit it, hit it, get it, get it, get it, get it. Ow, ow.
Lavuk ne güzel dans ediyor ya. Trafikte üçüncü saatimiz mi? Bu videoyu izlemiştik galiba. Bu ne?
The way they daddy spin, they gon' need something.
Lo siento, señora Jackson.
Ne oluyor? Bu neydi şimdi?
وبص الحركة دي، اوعى يا ابن النار يا دي الجامدة،
Oğlum bu deli mi amına koyayım, bu ne yapıyorlar ya bunlar böyle? Bu ne kardeşim, bunun mantığı ne ya? Yine ikinci ile birlikte. Agam daha uzun aylar, yıllar, seneler, umarım taşlarına taş değmesin. Eyvallah kardeşim benim. Samet Çelik bir T L olmuş. Ee, bomboş bir donate atmış, okumayacağım. Ee, Cherry bin bit atmış. Ee, on abonelik gelmiş. Ben de şöyle bir şey atayım. Kiraya katkı kardeşim benim. Eyvallah, çok teşekkür ederim, sağ olasın. Camper bir canım benim. üçüncü ayında birlikte aramıza hoş geldin. H G Hey Sui merhabalar. Twitch Prime ile birlikte aramıza hoş geldin. Ben Metin, merhabalar canım. Twitch Prime ile birlikte sen de aramıza hoş geldin. King Sir bir tane hediyeli abonelik için eyvallah canım.
Fuck you mean? Bitch, I'm Baby King. Two phone Baby King. Fuck me if you want. Ay, yes, I like you, girl. I don't want to front. Lay you in the bed. Babe, let's cuddle up.
What's between those ears? Is it a brain? No, just floof. No brain. Yeah.
Tipe bak.
Oh my god, you guys, look at this picture.
Nasıl ya? Nasıl çıkardı oğlum bu sesi?
Üzdünüz oğlum, böyle böyle o çocukları var ya. Mahalledeki zeki kızlarla, komşu çocuklarıyla karşılaştıra karşılaştıra bu çocukların hepsinin kalbini kırdınız. Bundan sonra da ilgi alaka beklemeyin bu çocuklardan, anladınız mı? Siz hale getirdiniz, siz düzelteceksiniz. Bu saatten sonra da düzelmez ya. Vallahi düzelmez ya. Düzelmez değil mi? Düzelmez. Banyodan gelen bu sesi duydum ve ne olduğunu merak ettiğim için bakmaya gittim. Ay çok kötü harbiden ya. Fuan karımıza hoş geldin. Ben Kefo, merhabalar. Level kırk beş Backrooms bu. Oğlum Backroom harbiden güzel oyun lan bu arada.
You want it, 날 갖기 원해.
You hungry, little guy?
Kıbrıs'ın denizleri kirleniyor sanki biraz da. Oteller falan kirledi. İnsanlar denize giremiyor. Çok saçma.
Evet, bu buracıklar ne güzeldir böyle. Dibini görün denizin.
Tam burası, tam burası güzeldir, diğerleri değil yani. Neyse işendim mi biraz?
İşendeyim.
Aynen.
Ve karşıda vardır be işleme herhalde. Bak ne güzel mekancık. Gel be gerizekalı bura.
<laughs> O ne öyle? Geliyor geliyor. Geliyor yavaştan, geliyor geliyor, yükleniyor bak şimdi birazdan başlayacak. Başlıyor. bir, iki, üç, bar.
Lan.
Adam V koluna sakso çekti lan sinirden kanka.
Oo, bir EBONİVON aşığı da.
Adam sinirden saksoya yattı kanka. Nintendo kolunu neden böyle bir şey yaparsın ya? Bu nasıl bir öfke kanka? Vuraydın bari kolu sağa sola. Niye saksoya yattın ya?
Amına koyayım, bu kurtulma öbürü de sikme derdinde. Babaanne!
Speaking in a baby voice to my friends and seeing if they do it back.
Sen izliyor musun lan videoyu Çağatay? Senin kulaklık mikrofon kapatmış, ben de açayım şuradan.
Hi,
Hi, Johnny.
Oo, bir EBONİVON aşığı da.
Bitrate düştü pezevenk yüzünden.
I miss, uh, I just left the gym right now. I miss you. I miss you too, Elliot. Did you have a good workout? I had an amazing workout. Now I'm hungry. What, what you what you gonna eat? I want to eat tuna fish.
Oo, bir EBONİVON aşığı da.
Direkt canım aramıza hoş geldin Twitch Prime ile birlikte merhabalar.
Slay!
Okay. Hey, bro, you see my? Oh, it's not what it looks like. How did I catch you lacking is bad, bro. You're you're almost.
Mert Doğan aramıza hoş geldin, merhabalar canım.
Ya biri bana yardım edebilir mi? Şurada bir bardak var ve ben bu bardağın tam olarak ne kadardır burada durduğunu bilmiyorum ve çıkmıyor. Mına kodumun bardağı yapışmış. Çık artık!
Pislik. Kings çok teşekkür ederim iki tane hediyelik için.
Women.
Oo, bir EBONİVON aşığı da hiç şaşırmadım.
And it's time for the grand final of the Intel Challenge Katowice twenty seventeen. We've had a great tournament.
Çok güzel olmuş. Ben of bunu hiç beklemiyordum. Harbiden hiç beklemiyordum bunu.
What the fuck?
This is how you eat a testicle in three steps.
Step one. <laughs> No.
I wanna kiss you, but if I do, then I might miss you, babe.
Oo, EBONİVON aşığı da hiç şaşırmadım.
Ya şu, ya şu destekli sütyenin verdiği desteği herhangi bir arkadaşım, ailem verecekti şu an bilmiyorum ya. Çok iyi yerlerde olabilirdim yani. Harbiden çok iyi yerlerde olabilirdim. <coughs> Bunlar nasıl TikTok'lar kanka ya? Bunlar ne oğlum böyle? Nasıl öldün? Boğazlanarak.
Oh my god, he likes being choked.
Boğazlanması hoşuna mı gitti?
Are we gonna make it?
Bro, my mind is messed up.
Duyuyor musun?
Evet.
Başlatıyorum. Ne haber?
İyiyim.
Duyuyorsun ya. Ne haber?
Çok iyi.
Baban nerede?
He?
Yasin nerede?
Ne?
Yasin.
Ne diyorsun anne, ne diyorsun?
Tamam. Tamam anneciğim. Zaten eczacılık istiyordun.
Bir şey olmaz.
Yok yok anneciğim, tamam. Tamam. Güzel gelmiş.
Aga bir şey söyleyeceğim yani şöyle. Yani şöyle sınıfımızda da böyle bir tane kız vardı kanka, böyle sınıfta böyle doksan dokuz alırdı, ağlardı işte S B S'de beş yüz bin puan yaparken dört yüz doksan dokuz bin puan yapardı, böyle ağlardı hüngür hüngür, İyi gitmeyecek hayatım falan. Ya nefret ediyorum şöyle insanlardan ya. Yani baba ne demek ya bu, neyi neden ağlıyorsunuz ya bunlara?
bir milyon yüz on dokuz bin.
Bunun için mi çağırdın beni buraya?
Çok iyi.
Evet, agaları görüyoruz. Bu ne?
I just flipped the switch.
Salak. Hiç beklemiyordum vallahi.
İmam Hatip niye açmıyorsun?
Hiç beklemiyordum.
İmam Hatip mi var oyunda?
Hiç beklemiyordum. Gerçekten hiç beklemiyordum.
Hayret bir şey ya. Adama bak ya.
Bu dertten yeter. Ben düşeceğim yerden yere. Bilmem kaçıncı derdim bile. Ölsem koyamazsın onu elime.
Domuz sürüsü mü bunlar? Bu ne oğlum?
Çünkü vakit daha geç, bizi yalnız bırakın uzak mesafe. Sefer bozamazsın keyfimi
Carry me because I'm a fucking princess queen.
She's my princess queen. Eh?
Susadım bari bir su içelim.
Nice one.
Ulan!
Seni bana bağla bağla.
Hep beraber.